Ellerimizle bir orduya yetecek kadar altın büyük pazara teslim ederiz ha. Hiç içime sığmaz kardeşler.
Doğru dersin kardeş. İmren bu pazarla ve dahi bu altınlarla gücüne güç katacak.
Hiç merak etmeyin. Osman Bey bu altınları keferenin boğazından geçirmez.
İnşallah.
İnşallah.
Size bu kadar altın hesabını yapacak akıl da yoktur.
İmren Tekin'in iti.
Keçilerini nasıl sayarsanız ona bile hayret ederim ha.
Bak hele. Biz hesap yapmayı nasıl öğrendik bilir misin? Öldürdüğümüz adamların kellesini sayarak. Senin de kellen hala gövdendeyken ağzından çıkanı iyi hesap edesin.
Anlaşıldı. İmren Tekin size çok yüz vermiş. Şimdi şuracıkta canınızı almadan defolup gidin pazarımızdan. Hadi.
Hani? Tekrar karşılaşacağız. Daniel.
Karşılaşacağız.
Ama o vakit pusatlar konuşacak. Alplar. Haydi.